Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü ve dördüncü kartımız. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi açık ve net bize şunu söylüyor arkadaşlar. Süregelen yaşantınızda ne olursa olsun, ne yapacaksanız yapın. Yapmanız gereken tek şey aklınızda kullanarak hareket etmek. Yani duygularınız beşinci hatta altıncı planda kalıyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda akılınızı kullanarak hareket etmeniz gerekiyor. Bir kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Ee, kılıçlar biliyorsunuz savaşı, zorlukları temsil eder. Siz de e, zirveye tek bir adımınız kaldı. Bunu kolaylıkla atlatacağınızdan emin olabilirsiniz. Hem de e, etrafınızdaki, çevrenizdeki, partnerinizle aranızdaki kara bulutlar dağılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kraliçenin kafası bulutların üzerinde. Özellikle partnerinizdeki aranızdaki sorunlar, o perde kalkacak. Her şeyi daha net, daha gerçekçi olarak görmeye başlayacaksınız ve aranızdaki sorunlar da böylelikle bitmeye başlayacak. Hiç merak etmeyin. Bir de partnerinize el uzatma, yani ilk adımı sizin atmanız önemli arkadaşlar. Özellikle hatanın sizde olduğunu düşünüyorsanız. Kupa dörtlüsü, şöyle söyleyeyim, e, isteklerimiz, taleplerimiz hepsi önümüzde. Hatta bir el tarafından bize yardım da ediliyor ama biz oturmayı tercih ediyoruz. Düşüncelerimizdeki tutarsızlıklar bizi yanlış yöne götürüyor arkadaşlar. Umursamazlığımız bizim için çok büyük bir tehdit oluşturuyor. Bunu da çok dikkat etmeniz lazım. Başarının verdiği emniyete sığınmayın. Bir de ne olursa olsun harekete geçmeniz lazım. Aklınızda hareket etmeniz lazım. Bu yüzden düşünmeyi bırakacaksınız. Kararınızı vereceksiniz. Hemen harekete geçeceksiniz. Bu sizin için çok önemli. Vücut dilinizde de yeni olanaklara kapalısınız. Aklınızdaki kişi olsun, iş hayatınızdaki insanlar olsun, çevrenizdeki insanlar olsun, size adım atmakta çok kararsız. Bu da sizi çok olumsuz etkiliyor. Haberiniz olsun. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa ve partneriniz sizden biraz ayrılmak bir de ya da mola istiyorsa bunu ona verin arkadaşlar. Hiç zorlamayın.
O aradaki boşlukta sizin kıymetinizi anlayıp size koşa koşa geri dönecektir. Bu sizin için de geçerli tabii. İş hayatınızda da biraz mola vermek istiyorsanız bunu çok kısa tutun. Hemen işinizin başına dönün ki fırsatları kaçırmayalım. Kılıç dörtlüsü. Şu an için konuşuyorum arkadaşlar. Bazı sorunlarınız var. Bu sorunlarınız hala çözülmedi. E, bu yüzden hayatınızı biraz bekleyişe almış durumdasınız ama bunların hepsi geçecek. Hiç merak etmeyin. Yapmanız gereken tek şey hem ruhen hem fiziken dinlenmek. Yani sorunlarınızı, öfkenizi, duygularınızı, aklınızı biraz e, sakinleştirmeniz lazım. E, yapmanız gereken en önemli şey dinlenmek. Aksi takdirde sorunlarınızla bu şekilde başa çıkmaya devam ederseniz gerileme dönemine girmekle beraber sağlık ve psikolojik sorunlarla da karşı karşıya kalacaksınız. Bu yüzden duracağız, düşüneceğiz, karar vereceğiz ve hareket edeceğiz arkadaşlar. Bu bizim için daha önemli. Aşk hayatınızda da biraz alttan almanız gereken dönem, sizin yapacağınız kavga ya da çıkartacağınız kıvılcımlar daha büyük sorunlara yol açabilir. İş hayatınızda da biraz daha sakin olmanız gereken, işgüzarlık değil de üstünüze düşen işleri yapmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ama hiç merak etmeyin, eninde sonunda kazanan siz olacaksınız ve bunun sonunda da kendinizi ödüllendireceksiniz. Değnek altısı bize bunu söylüyor çünkü arkadaşlar. Bir tek siz atın üzerindesiniz, bir tek sizin başınızda ve değneğinizde çelenk, çelenk var ve diğer insanlar etrafınızda yürüyor. Yani oyunun kurallarını tekrar siz koyacaksınız ve siz yöneteceksiniz ve sizin istediğiniz doğrultuda her şey geliştirilecek. Bu yüzden de kendinizi fazlasıyla ödüllendireceksiniz. Ee, yaşantınızda daha önce girdiğiniz tartışmalardan haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz. Ee, bunu pek dert etmenizi, dert etmemenizi öneririm. Bir de arkadaşlar aile içinde bozulan huzurunuzu tekrar kazanacaksınız. Hatta daha fazla mutlulukla yolunuza devam edeceksiniz. Üzerinizdeki kötü negatif enerjiyi kırıp zafere, başarıya ulaşacaksınız. Ee, hayatınızda gerek sizde, gerek eşinizde, e, gerek partnerinizde önünüzde ne kadar sorun, engel varsa hepsini bindiğiniz beyaz at misali üzerinden atlayarak geçeceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Dinleniyoruz. Düşünerek, e, düşünmeyi bırakıp e, hare, e, harekete geçiyoruz ve ne olursa olsun aklımızı kullanarak hareket ediyoruz. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falında inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evliliğimizde şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza.
<clears throat> Tabii bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Değnek onlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız var. Ne gidebiliyor, ne önünü görebiliyor, ne de e, taşıyabiliyor bir şeyleri. Sizin de yaşantınızda böyle ki Kılıç Dörtlüsü bu konuda uyardı. Üzerinizdeki baskı ve hırsı bir atın, bir e, durun, bir nefes alın arkadaşlar. Kendinize gereğinden fazla yüklenmemeniz gerektiğini söylüyor çünkü değnek onlusu bize. Üzüntülerinizi reddetmemeli ve yorgunluğunuzu kabul etmelisiniz. E, hayatta bazı risklerle karşı karşıya kalacaksınız. Bu riskleri hassasiyetle atlatmanız gerekiyor. E, bir de daha az yorulmak için neyin daha önemli, neyin daha az önemli olduğuna karar verip ona göre bir yol çizmeniz lazım ki zaten aklınızı kullanmanız gerektiğini söylemişti kartımız bize. Bu da bizim daha az yorulmamızı ve işlerimizi daha hızlı gerçekleştirmemizi e, sağlayacaktır. Hiç merak etmeyin. Bir de çevrenize hayır demeyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Değnek konusu bunun içinde bize uyarıda bulunuyor. E, partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunun en büyük nedeni bütün yük partnerlerin birinde. Eğer bütün yük sizdeyse partnerinizle konuşun, biraz yük alsın. Eğer bütün yük partnerinizde ise sizin elinizi taşın altına koymanız gerekiyor. Yoksa sorunlar ve bitiş yaşanabilir arkadaşlar. İş hayatınızda da dediğim gibi sadece işinize odaklanmanız gerekiyor. Fazla e, yapmanız gerekenden fazla işlere yüklenirseniz ya da aman taşırım, aman başkası kapmasın, aman şu olsun derseniz hiçbirinin altından e, kalkamayacaksınız ve sonunda üzülen siz olacaksınız. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Dedik ki böyle oturmayı bırakıp harekete geçmemiz gerekiyor. Çünkü e, böyle e, şöyle söyleyeyim öncelikle manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Kendi gücüm, kendi kendimize olan gücümüzü kaybetmiş durumdayız. E, artık toparlanmamız lazım. Bunun için de ne yapıyoruz? Harekete geçmeye başlıyoruz. Özellikle e, yapmak istediklerimizi düşünmeyi bırakıp harekete geçerek. Burada bir pencere var. Şöyle söyleyeyim, yaşantınızda çevrenizdeki insanlar siz kendinizi nasıl görürseniz onlar da sizi öyle görecektir. Kendinizi böyle mi görmek istiyorsunuz? Böyle mi görmek istiyorsunuz? Böyle mi görmek istiyorsunuz? Böyle mi görmek istiyorsunuz? Yoksa böyle mi görmek istiyorsunuz? Bunun kararını bir an önce verin ve ona göre bir an önce toparlanın arkadaşlar. Yoksa daha büyük kayıplar yaşayacaksınız ve böyle oturmaya devam ederseniz zaten daha büyük kayıplar yaşamaya mahkum kalacaksınız. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Bir an önce toparlanıyorsunuz. Geçin aynanın karşısına, gözlerinize bakın. Bu siz misiniz? Ne yapıyorsunuz? Kendinize bir çeki düzen verme zamanının geldiğini söylüyorsunuz ve bir an önce harekete geçiyorsunuz. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Kılıç onlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Enerjik ve hızlı olmanız lazım. Çünkü bir dibe vuruş yaşanacak. Bu vuruşun sinyallerini zaten ya aldınız ya da alıyorsunuz ki en büyük nedeni söyleyeyim bu, bu tavrınız. Ee, ama güzel haber de şu, vurduğunuz nokta son nokta olacak ve hızlıca yükselmeye başlayacaksınız. Ee, sizin için kötü günler bitecek, karanlık günler bitecek ve güzel günler başlayacak. Ama sırtınızda bir sürü kılıç var. Bunun nedeni de birazcık sizin e, kendinizi fazlasıyla fedakar göstermeniz herhalde. Bu yüzden bunu yapmayın arkadaşlar. Bir de iş hayatınızda size fazlasıyla mobbing uygulanacak. Bu yüzden de biraz baskı, yani hayır demeyi bilmeniz gerekiyor çevrenize karşı ve daha fazla güçlü durmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda da kendinizi böyle hissetmeye devam ederseniz yaşanacak olay sırtınızdan hançerlenmek olacak. Gelelim bir sonraki kartımıza. Aslan Burcu arkadaşlarım. Ölüm kartı. Şöyle söyleyeyim, ölüm kartı negatif bir karttır, siyah bir karttır. Ama en karanlık gecede bile her zaman bir güneşin, eninde sonunda güneşin doğacağını bize hatırlatan karttır. Çünkü kendimizle ilgili çok bir önemli bir sayfayı kapatıp hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Ee, evet, üzüleceğiz, yıpranacağız bu sayfayı kapattığımız için belki ama iki sütun arasındaki doğan güneş, açacağımız yeni sayfa yani bizim için yeni fırsatlar, yeni aşk, yeni imkanlar, yeni iş, yeni bir gün, yeni bir enerji bunu sağlayacaktır. Bu yüzden üzerinizdeki ölü toprağını atıp bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Bir de ölüm kartı gerçek bir ölümden bahsetmiyor. Tamamen artık geçmişinizin, geçmişte olanların, geçmişteki kişilerin geçmişte kalmasından bahsediyor. Ex partner geri dönecek mi? Dönmeyecek. Dönmemesi de sizin için daha iyi. Çünkü daha fazla dibe vuramazsınız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, ya da geri dönmesini isterseniz ya da kabul ederseniz yaşayacağınız tekrar bir kılıç daha. Yani burada on tane kılıç varsa o kişi tarafından iki ya da üç kılıç daha fazla olmasıdır. Daha fazla diptir. Kabul ediyorsanız karar sizin ee, Aslan Burcu arkadaşlarım. Bunu da söyleyeyim. Ee, geçmişinizi bugününüze taşımayın. Geçmişteki, bugündeki olayları da geçmişte bağlaştırmayın. Hayatınızda yepyeni sayfalar açın. Bu para için de geçerli. Durmadan aynı şeyleri yapıp kazanamıyorsanız yapmanız gereken farklı yatırımlar denemek. Bunu da sakın unutmayın. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söylüyorum. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım'ın Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu e, hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.